Anneciğim, kendi ellerimle kahve yaptım sana. Şöyle karşılıklı güzelce içelim.
Ellerine sağlık kızım.
Afiyet olsun.
Serap, ne oldu da Azra Sumru'yla iş yapacak kadar güvendi o kadına?
E, Barış Bey söyledi ya anneciğim Hülya var arada diye.
Yine de Azra öyle bir şey yapmazdı. Tamam, ben hafızamı kaybettim. Ama Sumru'nun değişeceğine inanacak kadar aklımı yitirmedim Serap. Sen şu işin aslını bana bir adam akıllı anlat bakayım.
Vallahi anneciğim ben ne diyeyim şimdi sana yani. Sumru işinde gücünde artık kimseye bir zararı yok. E, ben de temkinliyim hala yani gözüm üzerinde. E, Hülya da yanında zaten. E, her şey kontrol altında yani merak edecek bir şey yok. Azra'ya gelince zaten onun kapısı ayrı, işi ayrı, Sumru'nunki ayrı. Yani sürekli yan yanalar diye bir durum da yok ortada. Ya sen niye şimdi bunları düşünüyorsun anneciğim? Bak ne güzel hepimiz bir aradayız. Sen daha iyisin maşallah. Sen şimdi Sumru'yu falan aklına getirip böyle keyfini kaçırma. Gerek yok.
Günaydın.
Günaydın. Erkencisin bugün.
Kendimi o kadar enerjik hissediyorum ki sana anlatamam. Böyle neredeyse kafeye gidip bütün eksikleri tamamlayıp geri geleceğim yani o noktadayım. Ne oldu?
Hiç. Bu halini seviyorum.
Çünkü çok haklıydın. Hayata küsmemeye karar verdim. Yani sabredeceğim, direneceğim. Sadece işime konsantre olacağım. Başkalarının ne dediğini umursamayacağım. Sadece gitmem gereken yolda devam edeceğim.
İşte bu kadar ya. Gerçekten. Sen iyi niyetli olduğun sürece seninle ilgili ön yargısı olan insanların fikrinin değişeceğine inanıyorum ben.
Doğru söylüyorsun. Hülya çok teşekkür ederim. O kadar destek oluyorsun ki. Bana moral kaynağısın sen. Kahve yapayım mı sana da?
Yok ben alırım şimdi.